Hadi bakalım. Sayıları alalım. Ramsa Bukiye altyapısı mı? Bilmiyorum. Ben altyapılardan anlamıyorum. 8, 10, 11, 35 tek. 8, 10, 11. Normalde mi gitseydik ya? 8, 10, 11, 5, 21 kesin gelir.
23, 26, 19 bu turda en çok bahis yatırılan sayılarımızdan geliyor değerli oyuncular.
Bak şimdi. Benim abi oynadığım yer burası aslında. Şöyle. Şuraya çiçekli böcek. Lan sıfıra basamadım be.
Kapandı.
Hileli mi bu? Tamam değiştirelim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Evet.
603 şansı olan oyuncumuz var bu turda. 4, 17 ve 35 en fazla 4 de var.
Amına koyayım hiçbirinde yok.
100 katı bol şans diliyorum.
Tamam buradan çıkalım. 22 geldi.
22 kazandı ve siyah sayılarımızdan çift düşük birinci kolon düzenden ve de Voisins bölgesi.
İyi lan. Tamam 1000 lira aldık hemen. 17 demedim mi? Oyunlar. Düze hangisiydi lan şu? Rulet. Allah Allah. Ablamıza gidelim. Biraz da. Aynen yanlışlıkla aldık çıktık. 33 gelmiş.
Winning number is 33 black cat odd number third section, third column, third dozen.
33 Arda kesin 21'dir.
The most cold number of them all. My compliments. Enjoy.
21. Böyle bak.
Betting time is open. You're welcome to place any bets.
8, 11, 0. Tamam mı? Böyle çiçekli böcekli bir çalışma yapalım. Şöyle tamam. İyi böyle.
Bets are closed. Good luck. Newcomers, welcome to the table. And the winning number this time is 31 black cat odd number red section, third dozen, first column.
31. Alper abiye geldi. 31 yazan var mıymış? Varmış. Canlı ki tutmuş.
My compliments. Enjoy.
Buralar eksik kaldı.
Betting time is open. You're welcome to place your new bets.
37 yok oğlum manyak. Abi sen <laughs>
Bets are closed. Thank you.
37 mi var abi? Sen de bizimle dalga geçiyorsun ya. <laughs> Tamam bizimle eğlenir. 8.
That was close.
8 geldi, varız. 20 lira var.
Winning number is 8 black, low even third section.
720.
First dozen, second column, one of the cold numbers.
Şu bölgenin gelmesi lazım abi.
Congratulations. Betting time, please. In the best, please.
Bak şimdi geliyor. İzleyin abi. İzleyin abi. Şu bölge geliyor.
That's a close, thank you.
Ne yaptık?
As far as I understood, you play straight ups. You don't play neighbors, right?
Ben de abi yemin ediyorum. Aha, 22 iyi.
And the winning number is 22 black, high even, second dozen, first column.
Güzel güzel. İyi oldu. Adamsın.
My compliments to the winners. Thank you for the game.
Bir daha gelir burası. Ya. Parayı vermedi. Parayı vermedi.
Betting time, please. In the best, please.
Verdim lan parayı. Yo. Bir sonraki el mi verecek?
Betting time is over. Thank you.
Param ver. Hah verdi, tamam şimdi verdi. Sakin. Sakin.
Newcomers, welcome.
Ulan yeri geldi be.
And the ball lands on 7 red, low odd number, first column, first dozen. Congratulations to all those who guessed it right.
Bak şimdi.
Welcome.
Şak. 2-1 bölgesi tehlikeli bak. Şu bölge.
Betting time is open, please. Place in the bet.
7 diyen var. 17 diyen var. 17'ye vurdum bak. Can. Sen az önce bildin. Sende bir şeyler var. Bir umut var.
Betting time is up.
Oynadım lan.
Thank you.
Herhal kazandırıyor. Herhal kazandıran oyun olsa. 31 geldi.
Winning number is 31 black, high odd number, earth line section.
Varız. Varız. Bu 31'de bir şeyler var.
Third dozen, first column.
Money back.
My compliments to all those who won.
Bak yine parayı vermedi piç. Verecek ama.
Betting time. Newcomers, welcome.
Param ver.
Bets are closed. Thank you.
720 lirayı vermedi değil mi? Ha şimdi ver. Heyecan yapmaya gerek yok abi. Verir. Ulan 10 geldi ya. 10'da da yokuz.
And the winning number is 18 red, low even, second dozen, third column.
13 geldi. 18 mi geldi? Amına koyayım körüm ya.
Congratulations. Enjoy.
Bak bunu yaptım çıktım.
Time's open.
Vermezse çıktık abi. Ha. Gerek yok. 31 uygun sayılmış. Herkes elinde konuşuyor.
Bets are closed. Thank you.
Geldi geldi. İzleyin. Ha şey diyorsun. Adam belki hepsine basıyordu lan. Pardon. Aa 31 yine geldi.
Winning number is 31 black, high odd number, earth section.
Ulan bu 31'i atsaydık şimdi zengindik ama.
Third dozen, first column, and now it's one of the hot numbers. Keep it up. Betting time is open. Feel free to place any bets.
26'da yaptım kanka abi. Parayı verecek. Sakiniz.
Let's hope you will get it. Bets are closed. Good luck.
Lan parayı ver. Ananı sikeyim 27 gelse.
You did.
Gerçi 27'de yoktu.
Winning number is 6 black, low even, earth line section. First dozen, third column.
Az önceki parayı vermedim bu.
Congratulations. I know. But it's <laughs>
Son bir daha bastım.
thank you.
Bu da çirkin mi?
That's a close. Thank you.
Son abi son. Bak işte hep böyle oluyor.
Thank you.
23 iyi. Geldi.
Winning number is 23, red, high odd number, center section.
Geldi geldi geldi. Geldi aldık kaçtık abi.
Second column, second dozen.
Güzel 5. Tamam budur.
My compliments to all those who won.
Adamsın.
Betting time is open. You're welcome.
Şimdi abi bir blackjack gidelim de. Burada kaçtık biliyordum buracağım. Yer var mı ki? Gel bir de burada. Speed 700'lük burası. Shuffle'da. Ay kaçtı yer. Kapatamadım. Yok değil mi? Yer yok onda. Bunda var. Tertemiz aldık aynı.
Here on 8, 18. Romeo, welcome to the table. 8,
Türk değil mi lan bu?
10,
Türkiye çok benziyor.
20, 19. Congratulations to the blackjack winner and blackjack winners in this round, and I wish you best of luck in the next round.
Burası 19.
Guys, playing fun and good luck. Last seconds of the winning time.
Hadi bakalım. Bir yan bahis. 130 katı.
Bets are closed. Good luck.
Vallahi bir ibnelik var mı yok mu inan bilmiyorum ben de. Çok az oynuyorum zaten.
9.
Hadi 7 aç.
9 of spades on the dealer's hand. 9, 11, hit. 9,
Ama şu Evo'nun speed'i getirmesi çok kötü oldu. Ben çok oyuncu kaybettiler.
13. Too many. 18 now, luck stand there. 19. No winner this time. Good luck in the next round. Thank you for the game.
Bu da gelmezse salıyorum.
Last seconds of the winning time.
Aynen speed çok saçma.
Bets closed. Good luck.
Hadi.
Doruk, welcome to the table, Doruk.
Ay. Şu Queen verseydi.
Of hearts on the dealer's hand. 8 on 13. Too many.
7.
8. 20.